Selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte PUBG Mobile oynuyoruz ve yanımda Ahmet var. Ahmet hoş geldin.
Hoş bulduk velet.
<laughs> Ahmet. <clears throat> Şimdi arkadaşlar biz hızlı maça girdik. Selam kardeş. <laughs> Tam diyordum da uçağa bindik. Biz şimdi Ahmet pompalı gelmiş. Eğlenceli geçecek. İki el hızlı maç atacağız değil mi Ahmet?
Aha. Pompalı gelmiş ya, çok iyi.
Aynen.
Pompa. İyi.
Pompalı.
Pompanın daha gelişmiş.
Ay yanımızda adam girdi. Ana ne? Ay arkadaşlar orada bir kolsuzluk olmuş olabilir ama adamı aldım. Kardeş her gördüğünde raşlama ya. Allah. Adam var aşağı. <laughs> Levye ile mi öldürdü?
Kafasına vur. Afiyet.
<laughs> Arkadaşlar Ahmet'ten bir troll.
Ver. Geber mal.
Levye ile değil aslında, gülle. Gülle katillik yapıyor.
Evet, büyük katili. Adam böyle hani orada eğildi falan böyle. <laughs> Ben kocaman kafasına levye
Ahmet bu evde.
Enemies ahead!
Silahım yok ki. Ben daha
Evet arkadaşlar ama kolsuzlaştım derken birisi de ne? Bir saniye ben yukarı çıktım.
Oğlum burada da levye var ya. Ben adamları görüyorum.
Gel Ahmet, bunda pompalı var.
Pompalı pompalı.
Mermi atarım gel. Arkadaşlar bu arada fazla güzel giyinemedim.
At bakalım.
Yani birazcık canım.
Atsana.
Bir dakika atmaya çalışıyorum. Benim de az var. Hatta ben sana çok fazla attım.
Bir dakika.
Neyse tutar. Arkadaşlar bu arada bu videoya kaç like gelsin Ahmet?
Benim şerefime bu videoya ve 5 like yok. Benim şerefime yok. Bu videoya 5 like gel.
5 like iyi ya. Bence de.
Hı hı.
Hadi abi burada adam gördüm.
Enemies ahead!
Çıktı. Evet temizledim.
Arkadaşlar bu arada en son attığım kill montaj nasıl olmuş? Yani bir dahakine de frag movie çekeceğim. Frag movie nasıl bir şeyse. Yani.
Nasıl?
Ahmet de biliyordur. PUBG Mobile böyle. Ya PUBG Mobile böyle ne ya? Çok saçma bir cümle kurdum orada ama neyse. <clears throat>
Ben bu arada bize bomba attı. Nerede olduğunu tam olarak bilmiyorum.
Ay. Bir bomba sesi aldım zaten ya. Ay. Aş. Ahmet.
Hı hı.
Rushlayalım.
Dur dur, sakın rushlama. Sakın rushlama, adam üst katta puskulmuş. Ben şimdi onun ağzını kıracağım. Ben taktik yapacaktım be. Burada zıplayıp ona kafasına inecektim.
Ay. Arkadaşlar pompalı mermilerime bakın. Ahmet mermin var mı la? Atabilirim ha.
Kaç tane var sende?
100, 185.
Atman 25 tane var. Ben burada pompalı...
Al 60 tane.
Daha fazla yok mu?
Atarım ha.
40 tane oldu.
Tutunamadı. Arkadaşlar tavam nasıl? Çok Aa, bu arada umarım sesim güzel geliyordu. Bu sisleri kim attı Ahmet, sen mi attın? Niye boş boş sis atıyorsun?
Canım öyle istiyor. Ne oldu?
5 kişi kalmış. Ben bir dakikayı kontrol ederim bu maçtan sonra.
Evet.
Eğer 10 dakika olmuşsa keseriz değil mi Ahmet?
Hı hı.
Şu tepedeler.
Enemies ahead!
Bana bombayı atan kim?
İlk defa bu maç boyunca canım ilk defa bu kadar gitti. Çoğu kişi bana vuramadı.
Allah'ım benim.
Bu arada arkadaşlar belki yarın da video çekebiliriz Ahmet'le beraber, değil mi Ahmet?
Aha gördüm. Hı. Adamlar önündeki evde <clears throat> bu evdeler.
Marked a location.
Basalım mı? Ay çaldım ya.
Dur bir dakika.
Ahmet'in kilini çaldım.
Aa bileşim var. Aa, evet lan o oraklı oldu.
Kaskım gitmiş.
Oğlum neyle sıkıyor lan o?
Enemies ahead!
Ay headshot vurdum.
O bize doğru gelmek zorunda.
Ah be, orada dursalardı patlıyorlardı.
Aha geliyor. Güzel attım.
Ölecekler mi bunlar alana? Ben direkt rushlıyorum. Çok iyi.
Bitti.
Arkadaşlar dans edelim. Birinci olduk. Biz lobiye girelim. Ahmet.
Ne?
Bir bakıyorum kaç dakika olmuş diye.
Bak bakalım.
Ahmet.
Ne?
8 dakika olmuş, bence kapatalım.
Tamam.
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Daha fazla PUBG Mobile istiyorsanız aşağıda videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın.
Evet.
Ve Ahmet'in kanalına da abone olmayı unutmayın.
Bir dakika bir dakika. Arkadaşlar bir dakika. Ayhan bana
Neyse, hoşça kalın.
Bana ne?
Bay bay.